Edirne'deki çok sayıda tehlike saçan tarihi metruk evler vatandaşların tepkisine neden oluyor. Mahalle sakini Kadir Zobar, "Balkon çökmüş, birinin üzerine çökse ne olacak? Birinin üzerine çökse ölümle sonuçlanabilir" dedi.
Sahiplenince yıkılması lazım yani. En azından yani kimse giremez içine. Etrafı rahatsız edemez. Tamam, tarihi binalar ama bir önlem alınıp şey etmesi lazım. Bak geçen gün bu şey çöktü. Birinin üstüne çökse ne olacak? Balkon çökmüş. Birinin üstüne çökse yani ölümle de sonuçlanabilir.
Allah korusun çocuk olur, şey olur.
Okul yolu buraları.
Vallahi abi işte biz sese çıktık burada. Ambulansların işte itfaiyenin sesine çıktık gece yarısı. Ama yakanları görmedim burada. Vallahi saat ya üç ya mı dört mü o seslerde ben çıktım duydum. Tabii ya ne olmasın abi, zaten görmüyor musun evler yan yana. Allah göstermesin, bir de kuvvetli bir rüzgar olsa her taraf tutuşur.
Buraya da yıkılır.
Ama biz burasının bir anca güvenli ortama alınmasını istiyoruz. Ya da şu binaların yıkılsın ya da yapılsın. Devlet el atsın yapsın.
Gece sekizden sonra işten gelen bayanlar, işten çıkan bayanlar, ne bileyim sabah namazında işe gidenler çok rahatsız.
Çocuk.
Gerçekten çok rahatsız. Hani bu mahalle Edirne'nin en güzel mahallesi, Edirne'nin göbeği bu rezilliklerle yaşıyor. Bizim mahallemizde böyle ev yirmi dokuz tane var. Bunların hepsini tespitledim. Valiliğe bildirdim. Edirne Belediyesi'ne bildirdim. Edirne Belediyesi'ne çalışma yapıldı, resimleri çekildi. Ama karşımıza Anıtlar Kurulu diye bir kurul çıkıyor devamlı.
Dört tane yetmiş yaşında adam var.
Merhaba, ne yapıyorsun? İyisin.